Arkadaşlar merhaba. Ben öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Halil Macar. Tekirdağ'da yaşıyorum aslında. Fakat okul dolayısıyla Trabzon'da yaşıyorum. Makine mühendisliği okuyorum. Neyse, konumuz o değil. Ben Trakya Motosiklet Kulübü üyesiyim. Bu da bizim tişörtümüz, armamız. <coughs> Bu da sayfamız. Bizi Facebook'ta bulabilirsiniz. Mutlaka ekleyin. Arkadaşlar, benim bugünkü konum önemli bir konu. Hatta çoğumuzun yani hayati derecede önem verdiği bir konu. Motosiklet kazaları. 2011'deki istatistiklere göre Türkiye'de, ülkemizde 21.107 tane trafik kazası olmuş. Yani arabaların oranlarıyla kıyasladığımız zaman bizim kaza oranımız 1,5 kat daha fazlaymış. Ki az bile, çünkü bunlarda 21.107 ama işte kayıtlara geçmeyen trafik kazaları var. Motor kazaları var. Çünkü çoğu tek taraflı olduğu için bazıları girmiyor trafik raporlarına. Şimdi arkadaşlar, bu kazaların ana sebebini hep sorgularım kendime. İşte araç sürücülerine mana bulurum. İşte bazı dikkatsiz motosiklet sürücülerine mana bulurum veya işte buradadır hata diye düşünürüm. Fakat geçen gün başıma iki tane olay geldi. Bu iki olaydan sonra biraz da suçun bizlerde olduğunu düşünmeye başladım ve bu yüzden de bu videoyu hazırladım. Çünkü bunu kendime bir bilinç olarak, bu kendime bir yapılması gereken bir şey olarak düşündüm. O yüzden bunu yapıyorum. Şu olayları anlatayım. Benim iki tane arkadaşım var. Gerçekten çok samimiyetlerine inandığım, yani iyi insanlar, böyle kötü insanlar değil. Karıncayı ezecek, karıncayı incitecek insanlar değillerdir. İşte konuşuyoruz, işte ben de motosikletim olduğu için işte motor muhabbetine geldi olay. İşte dedi ki bana, ya Halil dedi, sizin dedi motosiklet olarak işte emniyet şeridinden gitmeniz gerekmiyor mu? Yani emniyet şeridinden belki biraz solundan gidebilirsiniz falan diye böyle bir şey konuştu. Dedim ki ne diyorsun sen ya dedim. Biz dedim motosiklet olarak yani vergiye tabi motorlu araçlarız ve bu yüzden de bizim de şerit hakkında şeridimiz hakkıdır. Yani arabanın sahip olduğu çoğu hakka biz de sahibiz. Yani hatta bütün haklara bize sahibiz. Ve bunun yanında bizi sollarken işte şerit ihlali yaparken, yani şeridin yarısını bize yarısını ona kullanarak bizi sollarken siz de bilirsiniz türbülans oluyor. İşte biz görmüyoruz. Bir anda çıkıyor ortaya ve bu şekilde bir sürü kazalar oluyor ki çoğu arkadaşımız bunun da hayatını kaybetmiştir, yaralanmıştır, korkmuştur, panik olmuştur. Mutlaka her motorcunun başına gelebilecek rutin Kaza tehlikeleri. İşte dedi ki böyle böyle ya, ona tek tek anlattım. Dedim ki işte biz de vergi veriyoruz. Bizim de şerit hakkımız var. Ve bu yüzden de biz işte sağ şeritten veya yolun durumuna, bizim hızımıza göre sağ şeridi ve sol şeridi kullanma hakkımız vardır diye anlattım. He dedi, bilmiyormuş çünkü. Yani bu sürücü kurslarında anlatılan bir husus değil. Ve bunun da altını çiziyorum. Sürücü kurslarına bu dersler bizim hayatımız için. Çünkü bu bir cahilliktir ve biz bir cahillik uğruna ölmek istemiyoruz. Ve asla bu aptallık uğruna ölmek istemiyoruz ve bizim can güvenliğimiz yok. Şimdi adam bizi sıkıştırıyor. Biz manevra yaparak düşüyoruz. Adama çarpmıyoruz ama. Ne oluyor? Adam basıyor gidiyor. Sıyrılıyor gidiyor. Bu da bir daha bütün suç bizim üzerimize. Ne sigortadan para alabiliyoruz, ne sağlığımız tehlikeye giriyor. Hayati riskimiz var. Bütün mağdur olarak biz oluyoruz. Motorcular oluyor. Neyse devam edeyim. İşte böyle böyle anlattım onu. Dedim ki demek ki bize bu arkadan işte sağa çek diye korna öttürenlerin çoğu böyle düşünüyor. Yani bu bir cahilliktir. Ve bu bizim biraz da bizim suçumuz. Çünkü biz bunu işte bir kaza tehlikesi getirdiğimiz zaman bunu yani motorculuğu bilmeyen şoförlere öğretmiyoruz ve biz bunları bahsetmiyoruz. Sadece motorcular arasında işte bugün böyle böyle oldu diye anlatıyoruz. Ve bu bizim çok büyük bir eksiğimiz. Ve o yüzden de ben bu videoyu hazırlamak istedim. İşte devam edeyim. <coughs> Ve diğer olayı anlatayım. İşte arkadaşıma yeni tanıştığım bir arkadaşım. O da samimi olduğunu inanıyorum ve iyi birisi yani. İşte dedi ki ya sen motorcusun bilirsin bak dedi. Bana başımdan bir olay geçti. Buyur dedim, anlat işte arkadaşım. İşte anlatıyor, dedi ki ya ben dedi bu yaz araba sürüyordum. Onun da B sınıf ehliyeti var, araba kullanıyor. Kamyonet tarzı bir araç. İşte o Doblo tarzında araçlar. İşte gidiyordum diyor. Yol çalışmasının olduğu bir yerde işte karşılıklı şerit. Yani tek şerit diyelim. Sollamaya çıkıyor arkadaş. Hızlı 140 falan. İşte öndeki arabayı solluyor. Karşıdan da araba geliyor. Bir anda sağa atması gerekiyor kendini. Sağ şeritte motosiklet varmış. Yani onu fark etmemiş. İşte diyor ki ona diyor korna öttürdüm diyor. Hızı 140. Adamın dibine geliyor ve korna öttürüyor. Hani onun bir de artçısı da varmış adamın. Adam da artçılıymış. Ve adamı sıkıştırıyor. Korna öttürüyor. Adam ona böyle yapınca niye bana böyle yaptı diyor. Yani bunu kötü niyetli bir adam yapmıyor arkadaşlar. Yani ben diyorum ki bunları yapan adamlar kötü adamlar değillerse eğer bunun bilincine varırlarsa ve bizi görmeye başlarlarsa, yani bizi ciddi manada empati kurabilirlerse ki çünkü şey vardır mesela işte bize yardım eden trafikte, yani yardım eden araba sürücülerinde çoğu motorcudur. Bunu da biliyoruz. Yani motosiklet kullandıkları için bizim ne durumda olduklarımızı biliyor ve bize o yüzden böyle iyi davranıyorlar. Ve biz bunun da bilincindeyiz. Ben diyorum ki arkadaşlar biz herkes yani cidden böyle Bazı etik kurallara artık uyarak hepimiz birer video hazırlayalım. İşte bu videonun içeriğinde şöyle olsun. Bu benim tahminim. Yani eğer siz de bir farklı bir stil, farklı bir ilave olarak bir şey düşünürseniz bunu burada gösterdim. Benim mail adresime bunu durdurup da alabilirsiniz. Mail adresime gönderin lütfen. Ve biz bunları değerlendireceğiz kulüp olarak. Çünkü kulübümüz gerçekten büyük bir kulüp. Yani kulübümüzün amacından da biraz bahsedeyim bu konuda. Bizim kulübümüz Trakya'ya özgü bir kulüp. Merkezi Karıştıran'daki bir Sezgin Başkanı, Sezgin Özkan'ın kurduğu bir kulüp. Resmi bir dernektir. İşte Edirne'nin, İstanbul'un, Çanakkale'nin birbirine bağlanmak istediğimiz daha doğrusu şu an tam olarak bağlayamadık. Yani etkinliklerimizde işte Edirne'li bir adamla İstanbul'daki bir adamın aynı masaya gelip sohbet etmesi. Yani işte bir adam İstanbul'da bir adam Edirne'ye gittiği zaman işte benim orada motorcu kardeşim var diyebilmeli diye kurulan bir grup. Yani tahminen 1000'den fazla bir Facebook hesabımızda üye var. Kemik kadro dediğimiz kısımda işte 45-50 kişilik bir kemik kadromuz var. İşte gezilere katılım sağlanıyor. Genelde 10-15 motosikletle yapıyoruz böyle gezilerimizi. Çünkü çok aşırı fazla olduğu zaman da olmuyor. Tam olarak düzeni oturtturamadık. Çünkü bu hala bile motorcularda bir bilinçlenme hakim değil. Daha kask takmayan motorcularımız hakimken grup sürüşünü insanlara anlatmak zordur. O yüzden de biz 15-20'de en fazla kalıyoruz. Nitekim biz bunu kulüp olarak yapmak istiyoruz. Ve bu çektiğiniz videoları bizim Facebook hesabımızda paylaşırsanız eğer biz bu videoları toparlayıp belki de bir televizyon reklamı tarzında da bile olabilir. Bunları biz yerel basında paylaşacağız inşallah. Ve ben diyorum ki arkadaşlar, biz artık bu bilinçsiz ve bilgisiz, cahil araç sürücülerini uyaralım. Yani bizim artık farkımıza varsınlar. Biz bir cahillik uğruna, bir hiç uğruna ölmek istemiyoruz. Ki aramızdaki çoğu arkadaş, ki oranlara baktığımız zaman 10 motordan bir tanesi mutlaka bir kaza yapıyor. Oranlar bu kadar büyükken bunların çoğunun sebebi işte bizi sıkıştıran kamyonlar, bizi sıkıştıran arabalar, bizi sıkıştıran başka araçlar. Ve biz bunlar yüzünden motosiklete düşman oluyoruz. İşte biz bu yüzden kaybediyoruz. Arkadaşlar bir hiç uğruna ölmeyelim artık. Artık buna bir dur demeliyiz. Yani lütfen sizden ricam işte elinizi vicdanınıza koyun. Öyle çok karmaşık bir şey olmasına gerek yok. Çok da orijinal bir şey olmasına gerek yok. Mesela şu tarz olabilir. İşte mesela şöyle mesela başlıyorum. İşte merhaba, ben Halil Macar. Ben Tekirdağ'da yaşıyorum. Motosiklet kullanıyorum. İşte motorum Honda CB 150. Yani kilometre tecrübem 30.000 40.000 kilometre arasında.
İşte tahminen işte en az 30 tane falan tehlike atlatmışımdır. Bu tehlikelerin 29'u diyelim başka araç sürücülerin beni sıkıştırmasıyla vesaire olmuştu. Şimdi size mesela bir olayımı anlatmak istiyorum. Yani bunu siz de anlatın. Ben bunu bir demo video olarak hazırladım. Mesela benim bir Batı Karadeniz gezim vardı. Takriben 2400 pardon 3000 kilometreye yakın bir Karadeniz turu vardı ve dönüşte, artık tam dönüşteyim, yorgunum. İstanbul'a giriyorum. İstanbul Boğaz Köprüsü'nden biraz daha geride. İşte trafik böyle bir akıcı gidiyor ama yoğun bir trafik var. Yoğun bir trafik var. İşte gidiyorum, hızım 95-100. Zaten CBF bilirsiniz, yaptığım maksimumumuz odur yani. 100'de falan gider uzun yolda. Ben de öyle tam hızımı sabitledim, gidiyorum. Trafik de akıyor. Trafiğe herhangi bir sakıncam yok. Trafikte aynı seyirde gidiyorum. Aynı hızda gidiyorum. Ki olmasa ne olacak? Orta şeritteyim. Orta şeridin biraz sağıyla sol arasında böyle gidip gidip geliyorum ya hafif hafif. Çünkü arkadaki sürücüler beni sıkıştırmasınlar diye benim genelde yaptığım taktiktir. Sağ şeritten sol şerit, sağ şerit, sol şerit, hafif hafif. Genelde ortada da takılırım. O yüzden de arkadaşlar arkadakiler beni sıkıştıramazlar veya beni geçerken korna öttürürler falan. Ben mutlaka uyanırım çünkü en sağda olduğum zaman beni anlamadan hemen geçmeye çalışıyorlar. O yüzden de benim taktiğim budur. İşte gidiyorum. Arkamda bir tane Mercedes kamyonet. Panelvan beni sıkıştırdı. Takriben 1 metre falan yoktur herhalde aramdaki mesafe. İşte dat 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 korna öttürüyor. Sağa çekilecekmişim. Şimdi ben sinirliyim ama o an benim en ufak bir kızgınlıkla verdiğim karar benim hayatıma mal olabilir. Çünkü çok trafik akıyor ve binlerce, yani binlerce demeyeyim de onlarca araba üzerimden geçer. Ve ben sakince hafifçe sağa geçtim ki sağ arkadaki, sağ çaprazımdaki araç, yani otobüs, o da otobüs. Beni gördükten sonra işte yavaşlasın bana ve yer versin diye. Hafif sağa çekilmemle Mercedes kamyonet bir anda beni sollamaya çalıştı. Top kesimi silme geçti sol taraftan ve sıkıştırdı beni. Şimdi sağa geçince otobüs de yavaşlamadı. Otobüs hızına aynen devam ediyor ve ben arada kaldım. Otobüs korna öttürüyor, kamyonet korna öttürüyor. Gayet sakindim. Allah'tan sakindim. Ben de korna öttürdüm falan. Öyle böyle atlattım bu olayı. Şu an tam olarak anımsayamıyorum öyle ayrıntılarıyla. Çünkü o an çok sinirliydim. Çok sinirliydim. Çünkü hayati tehlikem var. Motor tamamen yüklü. Yan çantaları falan yüklüydü. Arka çantası yüklüydü. Manevra kabiliyetim çok azdı. Ve 12 saatten beri falan motora biniyordum. O yorgunlukla onu yaptım. İşte o kaza riskini atlattım, geçtim.
Şimdi düşünüyorum. Acaba o Mercedes sürücüsü bana niye korna öttürdü? Yani bana selektör yapıp benim sağ şeride geçip beni niye geçmedi? Niye beni geçmedi de arkama yapışıp korna öttürdü? Çünkü arkadaşlar bu sorun ilk başta anlattığım olay gibi. Bu adam motosiklet sürücülerinin en sağ şeritten işte ortalama hızdan daha az gittiğini düşünüyor. Ve bu yüzden bana sanki ben yanlış bir şey yapıyormuşum gibi beni uyarıyor. Arkadaşlar bizim bunu aşmamız gerekiyor. Bunu aşmak için de bu şekilde sosyal mesajlar veren videolar hazırlayıp insanlara sunmamız gerekiyor ki insanlar bunu görsün artık. Biz bir hiç uğruna, bir cahillik uğruna ölmek istemiyoruz. Yani bu düşünün. Kendi aramızda bile bir sürü yani kask takmayan, işte gerekli önlemleri almayan, yani bir nevi anlamsızca motor kullanan insanlar var. Yani bizim içimizde bile varken araç sürücülerin içinde olması normal. Çünkü adam gayet rutin, işte klimasını açmış, havası gayet iyi. Öyle normal araç sürüyor. Adama sen bir engel olarak gözüküyorsun. Ama o beni bilmiyor ki ben rüzgarla boğuşuyorum, kasla boğuşuyorum, debriyajla, vitesle, frenle ondan sonra aynalarımla kaskım sallanıyor, arkama bakamıyorum. Rahat değilim ben orada. Rüzgar beni sallıyor. Böcekler var, esnaf veya böyle bir sürü vesaire vesaire. Ve ben bu şartlardayken sağ çekilemem. İşte bu yüzden bizim bunları tatlı dille bir video olabilir, yazı olabilir, sosyal mesaj şeklinde insanlara tanıtmamız gerekiyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar Trakya Motosiklet Kulübü'ne üye olmanızı istiyorum. Rica ediyorum. Eğer bu şekilde videoyu hazırlarsanız veyahut da farklı fikirleriniz varsa afiş olabilir, fotoğraf olabilir, işte istatistik raporlarına göre çarpıcı sonuçlar olabilir. Bizimle paylaşın ve biz bu işi bilinçli bir şekilde sorumluluk anlayışıyla yapalım arkadaşlar. Bunu başarmamız gerekiyor. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İyi geceler.